Allah peygamber razı olsun. Ya, ya vallahi çok teşekkür ettim babana rahmet.
Allah
Allah razı olsun. Yemin billah olsun ben de çek günümdü. Huzursuz oldum dedim, nerede düşürdüm? Gece şeye gitmiştim çocuk bezi almaya. Allah bin defa senden razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah ne muradın varsa versin.
Şimdi biz de bulduk, bizim sahibimize teslim ettik.
Allah razı olsun.
Yani şimdi biz, biz alın teri kazanmak istiyoruz.
Cennetine rahmet.
Belki de ona da dedik karşı taraf belki bir derdi var, bir sıkıntısı var.
Vallahi vardı billahi. Allah kimseyi darda bırakmasın.
Biz teslim edek, şu ana kadar babamız haram yemedi, bu saatten sonra biz de yemeyeceğiz. Çocukların boğazına haram sokmayacağız.
Allah razı olsun.
Şimdi alın teriyle çalışacağız.
Allah var etsin. Sağ ol. Rahmet müritabi. Vallahi çok teşekkür ederim.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Sağ olasın. Ecdadına rahmet.
Ben Yusuf Akın, dört senedir belediyede çalışıyorum. Çalışırken burasında bir cüz, yerde bir cüzdan buldum. Cüzdanı aldım, gittim belediye teslim ettim. Yani çok şükür babamız haram lokma yemedi, boğazımıza koymadı. Biz de bu saatten sonra çoluk çocuğumuza boğazına koymayacağız. O gerisinde teslim ettik. Ondan sonra bir sıkıntısı var, demek ki bir derdi var, demek ki onu amacı gittim hemen teslim ettim. Ondan sonra geldi bir teşekkür etti. Allah razı olsun.
Mehmet Öztürk ben. Ben cüzdanımı gece kaybetmiştim. Ora bura arkadaşlar hepsini aradım. Bir türlü ulaşamadım. İçinde bir miktar param vardı ve çekin ödeme günüydü. Tam çocuklarla biraz bağırışmalar falan. Sonra belediyeden bir telefon geldi. Belediye ilan bürosundan. Mehmet Öztürk, evet. Bir şeyinizi kaybettiniz mi diye söyledi. Evet dedim. Çok heyecanlandım. Çok mutlu oldum. Dedim illa bir yere gitmez helal para. Sonra belediyeye gittim. Belediyede bana teslim ettiler. İçindeki parayla beraber. Kim teslim gördüğünü sordum. Numarasını verdiler. Bana nasıl ulaştınız diye sordum. İçinde kimliğim vardı ve geçen hafta da bizim bir e, akraba vefat etmişti. Belediye ilan bürosuna gitmiştim. Oradan tanımışlar. Arkadaşlar sormuşlar. Mehmet Öztürk'e nasıl ulaşabiliriz? Sağ olsun arkadaşlar geldi. Bana teslim etti. Ben de çekin ödeme günüydü. Yemin billah olsun çok dardaydım. Allah böyle kardeşlerimizi sayısını artırsın. Allah bin defa razı olsun. Hızır gibi yetişti. Yani para gelip geçicidir ama yaptığı insanlık gerçekten beni onurlandırdı. Ben de e, gerekeni yapacağım ona Allah'ın izniyle. Allah bin defa razı olsun. Allah seni yormasın diyorum.
Meşhur meşhur.
Hasan.